Merhaba arkadaşlar, ben Tivo'dan Salih. Bugün sizlerle Vlog iki ile karşınızdayım. Yine duyuru ve e, bazı haberler ağırlıklı bir vlog olacak. Uzun zamandır vlog istiyoruz, vlog istiyoruz diyordunuz. Ben de dedim vlogumu yayınlayayım, çektim, zaten elimde hazır şeyler var. Öncelikle bugün ayın e, yirmi dördü ve bizim yirmi altısında canlı yayınımız var. Akşam saat dokuzda yapmayı planlıyorum. Değişiklik olursa haber veririm. İzler misiniz, izleyemez misiniz? Saat önerisi var mı? Onların hepsini alırım. Canlı yayında ne olacak? bir. Şu an halen sürmekte olan ve eğer katılmadıysanız katılmanız gereken Red Faction iki çekilişimiz. Red Faction serisinden bir oyun veriyordum. Gorilla, yanlış söyledim, çaktırmayın. Onu çekilişini açıklayacağım. Sohbet ederiz. Yine konuklar alaca, alacak gibi görünüyorum. Çekiliş birden kazanan bazı kişilerle canlı yayın konuğumuz olacaklar. Ee, onun dışında şu an arkada duyduğunuz şarkı yüzde yüz benim yapımımdır arkadaşlar. Sakın ha kullanmayın, copyright atarım falan diyormuşum. Yakında e, bazı müzik satış yerlerinde satışa çıkacak. Biliyorum pek profesyonelce bir şarkı değil. Bir kısmını kullandım zaten burada, hepsini kullanmadım. Biraz merak edin diye. Ee, şunu demek istiyorum. Şarkıyı bir tablet programı kullanarak yaptım. Ayrıntılarını belki sonra paylaşırım sizinle ama bu ortamdan değil, copyright yeme olasılığım çok fazla. Bugün çok güzel felekten bir gün yaşadık. Sevde, Furkan, Nazcan, Dosun ve ben. Ee, şimdi onların videolarını göreceksiniz. Vlog için çektim. Bir e, konsol oyunu oynadık. Her şeyde copyright'a giriyormuş gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şarkıyı bir tablet programı kullanarak yaptım. Ayrıntılarını belki sonra paylaşırım sizinle ama bu ortamdan değil, copyright yeme olasılığım çok fazla. Bugün çok güzel felekten bir gün yaşadık. Sevde, Furkan, Nazcan, Dosun ve ben. Ee, şimdi onların videolarını göreceksiniz. Vlog için çektim. Bir e, konsol oyunu oynadık. Her şeyde copyright'a giriyormuş gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Giriyormuş gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, Vlog ikiden herkese merhaba. Bugün Felekten bir gecede e, Xbox Kinect'le şey oynuyoruz. Dance Central oynuyoruz. Bu da Nazcan Dosun. <laughs> Nazcan yalnız bir de puan alsa içim yanmayacak. Bu arada arkadaşlar, çekilişe katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Videolarımı bekleyin. Bakın nasıl güzel dans ediyor Nazcan. Hiç puan alamadık. Kız yazık ha, bir tane aldı. <laughs> Naci adamını bulmuşsun bak, senin gibi koyu tenli. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.